Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bol domatesli, zeytinyağlı bamya yemeği yapacağız. Ben bamyamın büyük bir kısmını temizledim. Sizlere hiç yapmayanlar için bamyanın baş kısımları nasıl alınıyor, nasıl temizleniyor onu göstermek istiyorum. Öncelikle bir bıçak yardımıyla sadece kabuk kısmı olacak şekilde huni şeklinde kesip temizliyoruz. Bakın huni şeklinde ucu sivri kalıyor. Sadece kabuk kısımlarını alıyoruz. Bu şekilde tüm bamyalarımız bitene kadar temizleme işlemine devam edelim. Ben zeytinyağlı bamyam için 5 tane domates kullanacağım. Domateslerin büyüklüğü küçüklüğü. Büyük domates düşünürseniz 3 domates kullanabilirsiniz. Kabuklarının kolay soyulması için üzerine kaynatmış olduğum sıcak suyu döküyorum. Domateslerimizi sıcak suyla ıslattık. Bir kenara alalım. Yemeğim için 3 tane kuru soğan kullanacağım. Şöyle yemeklik doğrayacağım. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yine beğeni ve yorum yaparsanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bu şekilde tüm soğanlarımız bitene kadar doğrama işlemine devam edelim. Sıra geldi domateslerimizi doğramaya. Bakın sıcak suyla ıslattığımız için zarı hemen geliyor. Aynı zamanda domatesimiz fire vermemiş de oluyor. Yine soyma işlemi de bu şekilde ıslatıldığı zaman bizlere kolaylık sağlıyor. Yine domateslerimi de yemeklik doğrayacağım. Bu arada bamyalarımı yıkamadım. Salyalanmasını istemiyorum. Yemeğimin içine atmadan önce bamyalarımı yıkayacağım. Bu şekilde tüm domateslerimiz bitene kadar doğrama işlemine devam edelim. Yemeğim için bir limon kullanacağım. Hemen limonumu sıkıyorum. Yemeğimizin tüm hazırlıkları tamam. Yemeğimizin pişirme aşamasına geçebiliriz. Tenceremi ocağın üzerine aldım. Şöyle 6-7 yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum. Yağımın biraz ısınmasını bekleyeceğim. Isınan yağın üzerine doğramış olduğum soğanları döküyorum.
Ara ara karıştırarak soğanlar sararana kadar yağla kavuruyorum. Soğanlarımızı bir güzel kavurduk. Şimdi üzerine doğramış olduğum domatesleri ilave ediyorum. Domatesleri bir 3-4 dakika kadar bu şekilde pişireceğim. Soğanla birlikte soteleyeceğim. Renginin tok kırmızı rengini almasını istiyorum. O kıvama gelene kadar bu şekilde pişireceğim. Bu arada bamya yemeği kuşbaşı etle de muhteşem oluyor. Muhteşem lezzetli oluyor. Ama benim çocuklarım etli sevmedikleri için ben zeytinyağlı yapmayı tercih ediyorum. Bol domatesli ve soğanlı, inanın muhteşem bir lezzet oluyor. Deneyen herkes tarafından da çok beğeniliyor. Yine daha önce de bir tarif olarak paylaşmıştım. Oradan da yine çok beğeni aldık. Bu şekilde domateslerimizi pişirmeye devam edelim. Kıymetli dostlar, bakın domateslerimizin rengi değişti. Çok fazla ezilmesine gerek yok. Yemek pişerken de ezilecek. Bir limon sıkmıştım. Önce yarısını dökeceğim. Eğer yeterli gelmezse yine ilave edeceğim. Daha sonra üzerine şöyle tenceremin şu kısmına kadar su doldurdum. Eğer suyumuz az gelirse daha sonra ilave etme imkanımız olacak. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Tüm malzemelerimizi bir güzel karıştıralım. Şimdi bamyalarımızı atabiliriz. Atmadan önce bamyalarımızı yıkayalım. Suyumu dökmeden önce bir limon sıkmıştım, sulandırmıştım. Şöyle bamyalarımın üzerine döküyorum. Normalde dökmenize de gerek yok. Bamyamın hem rengi güzel olması için hem de salyalanmayı önlemek için limon koyuyorum. Ama koymadığım zaman da kesinlikle salyalanma olmuyor. Bamyanızın salya yapmaması için püf noktası kesinlikle limon. Bir de limon koymasanız da yemeğinizin içine, sosunuzun içine dökmeden önce hemen yıkamanız yeterli. Hemen yıkamış olduğum bamyalarımı bir kaba alıyorum. Önceden yıkayıp kurutmanıza kesinlikle gerek yok. Yıkamış olduğum bamyaları hemen sosumun içine döküyorum. Suyum az geldi. Bir miktar daha su ilavesi yapacağım.
Karıştırmış olduğum bamyamın tadına bakmak istiyorum. Limonu ve tuzu yerinde mi? Evet, gayet yerinde. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımı kısıyorum ve kısık ateşte bamyalarım yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Kıymetli dostlar, bamya yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi enfes görünüyor. Su miktarı da bizim için gayet iyi. Sizler daha az sulu seviyorsanız su miktarını azaltabilirsiniz. Ocağımın altını kapatıyorum ve sizlere bamyamın son halini gösteriyorum. Bakın, kesinlikle suyunda salyalanma yok.